Tabii 5 haftadır kötü bir gidişat var istemediğimiz bir şekilde. Çalışmalarımızın karşılığını aldığımızı düşünmüyorum. Tabii bir 38 puanda kaldık. Tabii şimdi Göztepe ile oynayacağız bu hafta. İçeride oynayacaklar onlar da. İyi bir taraftar destekleri var. Biz de oraya kazanmak için gideceğiz. Bir an önce kazanıp alt sıralardan bağlantımızı tamamen kesmek istiyoruz. Kupada da bir yarı final maçımız var. Artık alt sıralardan bağlantımızı kesip oraya odaklanmak istiyoruz.
Important pour nous.
Bizim için çok önemli bir maç.
On vient d'une situation négative.
Negatif bir durumun içerisindeyiz belli bir süredir.
Les derniers deux matchs, c'était vraiment pas bien.
Son oynadığımız maçlar bizim adımıza iyi değildi.
Mais les matchs avant, on était toujours passé en avance.
Ama bu maçlarda ya da bundan önceki maçlarda hep öne geçmeyi bilmiştik.
Et on n'est pas arrivé à garder le résultat jusqu'à la fin.
Ama ne yazık ki maçın sonuna kadar öne geçtiğimiz maçlarda skoru korumayı beceremedik.
Et là, on veut maintenant, dans les prochains matchs, que ça vient plus de la part de tous nous,
Umuyorum ki önümüzdeki maçlarda ve özellikle bu önümüzdeki maçta bu durumu tersine çevirebiliriz.
sur tous les plans. Ça veut dire l'agressivité, conséquences, essayer de, si on a la possibilité de passer en avance, de garder le résultat jusqu'à la fin. Et c'est important qu'on fait un résultat positif.
Her şeyden evvel önümüzdeki maçta agresifliğimizi göstererek planımız dahilinde mücadeleyi ortaya koymamız gerekiyor. Ve sonucunda bu sefer umut ettiğimiz, arzuladığımız puanları almak istiyoruz. Où il y a un manque de motivation des joueurs pour les matchs joués.
Je pense que c'est pas une question de manque de motivation,
Bence bir motivasyonla alakalı bir eksiklik değil bu.
parce que nous, on est motivés, on veut gagner.
Yani çünkü biz motiveyiz, kazanmak istiyoruz her maçı.
On avait une très bonne série au début de cette année.
Bu senenin başı itibariyle çok iyi bir serimiz vardı.
Et maintenant, les derniers cinq matchs, les résultats, ils n'étaient pas bons.
Ama biliyorsunuz son 5 maçta istediğimiz gibi gitmedi maçlar ve skorlar lehimize olmadı.
Les choix, il a dit, les choix, c'est pas une chose que ça concerne à moi
Hı hı. Yani bahsettiğiniz tercihler açıkçası benim alanım değil, beni ilgilendiren konular değil.
ou pas un autre joueur. Nous, on est là pour faire ce qu'il nous demande de faire sur le terrain.
Yani biz oyuncular olarak sahada bizden ne isteniyorsa, bize ne söyleniyorsa onu yapmakla mükellefiz, onu yapmaya çalışıyoruz.
Et on espère que Tout ce qu'on a fait de bien jusqu'à maintenant, on peut dire, si on enlève cette négative série dernière, qu'on va le reprendre dans la fin de la saison et essayer de faire encore plusieurs points possibles dans la fin de la saison.
Hı hı hı. Hı hı. Bu arkamızda bıraktığımız 5 maçlık kötü negatif periyodu bir kenara bırakırsak, öyle düşünürsek yaptığımız sezon itibariyle iyi geçirdiğimiz dönemler de var. Umuyorum dediğim gibi bunu geride bırakarak ligin kalan kısmında mümkün olduğu kadar puanı almaya gayret edeceğiz.
Parle pour moi,
Ben kendi adıma konuşabilirim.
le coupe, il est loin dans ma tête.
Benim kafamda kupa maçları şu anda hala uzakta.
Le seul focus que j'ai en ce moment, c'est Göztepe et aucun autre.
Şu anda kafamda konsantre olduğum sadece Göztepe maçı var ve başka hiçbir şey düşünmüyorum.